Dün basın toplantısında Ali Koç yine yapı tartışmalarını gündeme getirdi. Canlı bir organizma dedi, bir isim veremem dedi. Sürekli çoğalıyorlar dedi. Ya bu yapı nasıl bir organizma?
Sevgili Ali Koç. Yakışmıyor be. Ya şöyle maçın karşısına geç. Bir Galatasaray'ı izle. Bir Fenerbahçe'yi izle. Sen kaliteli, seviyeli, sevgi dolu futbolu da bugüne kadar oynamadın ama biliyorsundur ya. Az çok biliyorsundur ya. Bir bak farka, bir bak. Bir farkı gör. Sevgili Ali Koç, en büyük hata nerede biliyor musun? Mourinho istediğini aldırdı ama o futbolculardan bir hayır gelmedi. Gelmeyecekti. Gelemezdi. Buradaki futbol düzeyinin çok yüksekte olduğunu, Galatasaray'ın çok iyi bir takım olduğunu çözememiş. Çok iyi bir takım kurguladığını çözememiş. Anlamamış Mourinho, olan Fenerbahçe oldu.